Oo, çok güzel oldu. Kelebek abla.
Kelebek abla bana yok mu ya? Canım çekti.
Azat daha yeni sana verdim.
Ya Kelebek abla bana küçücük verdin. Baksana bunlarınki büyük.
Ada senin şansına da o düştü.
Evet, çok büyüktü Azat'ınki, küçüktü Kelebek abla.
Of ya. Tamam bekle Azat, sana büyük büyük yapacağım.
Bu Kelebek abla şimdi bana büyük yapacak.
Azat bak, büyük büyük pamuk şekeri al.
Oo, teşekkürler Kelebek abla.
Oo, büsbüyük.
Rica ederim, herkesin şansına ne düşerse ama çubuklar gelince daha büyüğünü yapacağız.
Neyse Kelebek abla, büyüye gerek yok. Zaten sen bize düşünüp bunu yapmışsın ya, teşekkürler.
Ya neyse, afiyet olsun, daha büyüğünü yarın yapacağız. Çubuklar gelince pembesi, yeşili, ondan sonra turuncusu falan böyle büyük büyük olanından yapacağız. Arkadaşlar siz de pamuk şekeri seviyor musunuz? Yorumlarda yazın.